Ne var? Ne istiyorsun yine?
Bir terslemesene beni.
Söyle Somer, dinliyorum.
Konuşmak istedim ben seninle.
Hah, tabii. Dün de konuşmak istemiştin benimle. Hep aynı şeyler.
Türkan hep bir engel koyuyorsun bana. Ben senin karşındayken konuşamıyorum ki.
Benim engel falan koyduğum yok. Sen ne istediğini, ne konuşacağını bilmiyorsun. İyi geceler.
Son sözü hep sen mi söylersin?
Bu zamana kadar hep sen söyledin. Ben de dinledim.
İyi, şimdi de dinle o zaman çünkü söyleyeceklerim bitmedi.
Dinlemek istemiyorum. Somer! Somer ne yapıyorsun? Somer bırak dedim.
Bağırma, insanları uyandıracaksın.
Somer bırak indirsene. Oha, ablamı kaçırıyor. Nasıl ya? Somer sana bir soru sordum. Nereye gidiyoruz? Bana cevap verir misin Somer? Ya denize doğru kaçırıyor resmen.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.